Bu süreç içerisinde bizim çarşıdaki yıkılan iş yerlerin, esnaf arkadaşların yıkılan iş yerlerinden dolayı bazı iş yerlerimiz yıkıldı orada. Yıkılanların yerine afet tarafından bizlere konteynerler verildi. Biz burada emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Bu yaşanan süreçte hep beraber kendi memleketimizi kaldırmak için bir mücadele içerisinde bulunmamız gerekir. Birlik ve beraberlik içerisinde memleket olarak hep birlikte eksiklerimizi gidermek zorundayız. Şimdi kapalı çarşı esnafları olarak, yani zarar gören esnaflar olarak bizler burada bir hizmet yapmaktayız. Ama diğer arkadaşlarımız da gelecekler. Gelmiş olan konteynerler var, gelecek olan konteynerler var. Onlar da onlara yerleşecekler.
Kapalı çarşıdaydım. İş yerim ağır hasarlı. Mecburen konteynerlere geçtik. İnsanlarımız alışmaya çalışıyor abi. Nasıl ki 6 Şubat önceki hayatımız, 6 Şubat sonraki hayatımız, burada da insanlar hayata alışmaya çalışıyorlar.